Merhaba arkadaşlar, konumuz ağırlık çalışmaları bayanlarda kalınlaşmaya sebep olur mu? Bayanların en büyük korkusu bu. Ağırlık çalışmalarıyla kalın bir görüntüye sahip olmak. Doğru mudur? Yani bu sorunun cevabı aslında evet. Ağırlık çalışmaları bayanlarda kalınlaşmaya, kalın bir görünüme sebep olur. Ancak bunun sebebi yanlış yaklaşımlardır. Bunun nasıl olduğunu açıklamak için vücutun anatomik yapısına bakmak gerekiyor. Nerelerde kalınlaşma var? Diyelim bacakta kalınlaşma var işte. Squat yapıyor bayan, bacakları kalınlaşıyor, baldırları ya da kalfı kalınlaşıyor. Yani vücutun her kısmı için geçerlidir bu. Kolda da olabilir, omuzda da olabilir. Yani çalıştığınız bölgede kalınlaşma neden olur? Bacaktan örnek verecek olursak bir bayan bacağı çizelim. Evet, bayan bacağı. Bu bacağın içerisinde neler var? Baldır, kalf kısmı. Bu bacağın içerisinde üst tarafta bir tane kemik var arkadaşlar. Femur denilen vücuttaki en büyük kemiktir. Kalın bir kemiktir. Bunun altında ne var? Tibia var burada. Hatta burada daha küçük fibula var. Kemik. Hatta yazalım buraya. Femur, kemik. Tibia. Fibula. 3 tane kemik bacağın içerisinde. Bu bacağın hemen üstünde kas var. Hamstring grubu dediğimiz kas var. 3 tanedir bu. Hamstring grubu olarak geçer. Biceps femoris, semitendinosus, semimembranosus o öbür ismi. Yani öbür kasın ismi. Bu tarafta quadriceps grubu var. Dörtlü kas grubu. Yani dört parça kas. Rectus femoris, vastus lateralis, medialis vesaire. Burada gastrocnemius kası var.
Ne dedik? Kemik. Kemiğin hemen üzerinde kas. Bu kasın üzerinde de yağ dokusu var arkadaşlar. Adipoz tissue dediğimiz yağ. Onun üstünde de deri var. Yani dermi tabakası denilen deri var. Tekrar edelim. Kemik, yağ dokusu, deri. 3 tabaka. Şimdi ağırlık çalışmaya başlayınca ne oluyor? Diyelim bu bayan squat yapıyor ya da leg press yapıyor. Kalınlaşma neden oluyor? Şimdi bu kası büyütüyor. Ağırlık çalışmalarıyla birlikte bu kas büyüyor arkadaşlar. Bu kas büyüyünce de buradaki yağ dokusunu dışarıya doğru itiyor. Dolayısıyla bacakta şişkin bir görüntüye sebep oluyor. Bunun sebebi bu bayanın diyetine dikkat etmemesidir. Yanlış beslenmedir. Yani bu kası siz büyütürseniz ve diyetinize dikkat etmeyip yağlanmayı da artırırsanız dolayısıyla bu yağ yerinde sabit. Hatta yağ da büyüyebilir. Çok fazla kalori alırsanız. Ne olacak? Bu büyüdükçe büyüdükçe yağı dışarıya doğru itecek. Dolayısıyla şişkin bir görüntüye sahip olacaksınız. Yani bunun sebebi aslında beslenmeye dikkat etmemenizdir. Beslenmeye dikkat etmezseniz ağırlık çalışmaları kalınlaşma yapar, doğrudur. Ya da bunun tersi senaryoda ne oluyor? Bayan bu sefer ağırlık çalışmıyor. Spora gidiyorsa işte sürekli koşu bantında kardiyo yapıyor. Diyetine dikkat etmiyor. Yeterli protein almıyor. Dolayısıyla ne oluyor bu sefer? Yağı kaybediyor. Bu yağı kaybediyor.
Kası da kaybediyor. Yani yağla birlikte kaslarını da kaybediyor. Dolayısıyla bu yapı buraya doğru yapışıyor. Yani hemen hızlı bir şekilde çizelim buraya iyi anlayabilmek için. Ne dedik? Kemik. Şimdi burada kas çok az. Kasın büyük bir kısmını kaybetmiş. Neden? Ağırlık çalışmamış. Beslenmesine dikkat etmemiş. Yeterli protein almamış. Gitmiş. Yağ da çok azalmış burada. Yağla birlikte kas kaybı da yaşamış. Dolayısıyla bu ne oluyor? Bu deri çekiliyor, buraya kadar geliyor. Yani bu buraya yapışıyor. Ondan sonra bu sarkık görüntü, yani vücut ince ama sarkık, gergin değil, sıkı değil. Bunun sebebi de budur. Ağırlık çalışmamak ve beslenmeye dikkat etmemek, yeterince protein almamak. Arkadaşlar benim size tavsiyem ağırlık çalışmalarını her zaman yapın, her zaman. Beslenmenize dikkat edin, yeterli miktarda protein alın. Tabii ki kalori ayarlamanızı ona göre yapacaksınız. Ama ağırlık çalışmalarını her zaman yapın. Kardiyoyu da minimumda tutun. Benim yaklaşımım haftada belki 15 dakika, bilemedin 20 dakika, en fazla 2 gün kardiyo yeter de artar bile. Odaklanmanız gereken ağırlık çalışmalarıdır ve beslenmenizi düzenlemektir. Ağırlık çalışmaları nasıl yapacaksınız? Ağırlık çalışmaları da benim için kadın ve erkek arasında ağırlık çalışması bakımından çok fazla bir fark yoktur. Beslenmede bile öyle çok fazla bir fark yoktur aslında. Yani salona gittiğiniz zaman ağırlığı kaldırdığınızda ağırlığı gerçekten kaldırın. Yani görüyorum bazen koşu bantına çıkmış bayan. Elinde bir de dumbbell var, koşarken bir de böyle curl falan yapıyor işte. Hiçbir anlamı yok bu hareketlerin. Curl yapacaksan ağır kiloya girip zorlanarak yapacaksın. Yani ne yaparsanız yapın arkadaşlar, zorlanın. Yaptığınızda zorlanın. Yani son tekrarı bitirdiğinizde hiç enerjiniz kalmasın. Göğüs pres yapıyorsanız son tekrarı yaptığınızda artık enerjiniz bitsin. Yani son tekrar şöyle olsun.
Son tekrar bitsin. Erkeklere bakın nasıl çalışıyorlarsa aşağı yukarı aynı şekilde çalışabilirsiniz. Set aralıkları değişmekle birlikte 12 tekrarın üzerine de çıkmanızı tavsiye etmem. 8-12 arasında tutabilirsiniz. Bazen 5-6 tekrarı da inebilirsiniz. Söylemek istediğim, salona gittiğinizde, spor salonuna gittiğinizde erkek gibi çalışın, beslenmenize dikkat edin. Yeterli protein alın. Protein de genel olarak yine erkek gibi kilogram başına aşağı yukarı 2 gram alabilirsiniz arkadaşlar. Yani siz 70 kilogram iseniz 140 gram protein alacaksınız demek. Yani kilogram başına 2 gram. Kilogram başına 2 gram. Yani 140 gram protein. 140 gram protein de 140 gram et demek değildir. Ette ortalama %20, %25 yağ durumuna göre protein olur. Çiğden bahsediyorum. Yani bunu aşağı yukarı 4 ile 5 ile çarpacaksınız. Yani bu aşağı yukarı 4 ile çarpsak bunu 400, 560 yapar. Öyle mi? 400, 48, 160, 560 yapar. Yani sizin yemeniz gereken 560 gram et, tavuk, balık neyse. Bu proteini alın arkadaşlar. Bu proteini alırsanız kas kaybı yaşamazsınız. Kasların gelişimine faydası olur. Zaten bu kadar et yediğinizde de sizi tok tutar. Dolayısıyla diyet yaparken de kolay olur. Tekrar ediyorum. Ağırlık çalışın. Çok önemli. Eğer sıkı bir vücuta sahip olmak istiyorsanız, gergin bir vücuta sahip olmak istiyorsanız ağırlık çalışın, erkek gibi çalışın ve bu proteini de alın. Hemen hemen her gün alın. Eğer bu proteini yiyemiyorsanız, iştahınız yoksa bir kısmını protein tozlarıyla dengeleyebilirsiniz. Yani eksik olan kısmı protein tozlarıyla tamamlayabilirsiniz. Korkmayın, çalışın. Benim gibi olmazsınız. Benim gibi olabilmeniz için bir ton ilaç kullanmanız lazım. Çünkü benim gibi olan bayanlar, hatta benden iri bayanlar var. Onların hepsi dışarıdan testosteron alıyorlar arkadaşlar. Yani natural olarak bir bayanın benim gibi bir vücuta sahip olması mümkün değil. Ben bu vücuta kendim bile, kendim kendim gibi olabilmek için aşağı yukarı 20 sene harcadım. Evet. Belki 20 sene çok sıkı çalışmadım ama bir 15 senesi vardır.
Yani natürel olarak 15 senemi aldı erkek olarak. Siz olmazsınız. Neden? Çünkü sizde testosteron eksik. Ondan da biraz bahsedelim. Vücutta testosteron diye bir hormon vardır. Bayanda da var bu, erkekte de. Erkeklerde miktar fazla, bayanlarda çok az. Yani bayanda 1 ise erkekte bu aşağı yukarı 8. 1'e 8. Yani erkekte 8 kat fazla var. Nedir testosteron? Testosteron kaslarda büyümeyi sağlayan hormondur. Yani birçok görevi var. Androjeniktir. Bizi ilgilendiren kısmı büyümeyi sağlayan hormondur. Yani erkeklerin çalışıp kaslarını büyümesinin sebebi bu hormon. Bu hormon bizde 8 birim, sizde 1 birim. Yani çok düz mantık bir hesap yapacak olursak benim diyelim bu vücutu yapmam 15 sene aldı. 15 sene. Senin 8 katı çalışman lazım. Çünkü sende 8'de 1 var. Yani toplam testosteron miktarı bu. Belki 10 yaşında bir çocuğun testosteron miktarı. Yani bunu bizim 8 ile çarpmamız lazım. Belki 120 sene. Yani bu tamamen mantığı anlayın diye söylüyorum. Olmazsınız. O bayanlar, vücutçu bayanlar dışarıdan testosteron alıyorlar. Yani ciddi miktarda testosteron alıyorlar. Zaten bu bayanların yüz hatlarına da baktığınızda anlarsınız. Ses tellerinde kalınlaşma yapar, sesleri kalınlaşır. Yani bırakın vücutu, yüzünden anlaşılır, erkeksi bir görünüme giriyorlar. Çünkü bu testosteron androjeniktir. Yani erkek hormonudur. Yani öyle tekrar ediyorum, kocaman kaslı bir bayan olabilmeniz için ya da benim gibi bir görüntüye sahip olmanız için dışarıdan bir sürü ilaç almak zorundasınız. Ya da belki 120 sene çalışmak zorundasınız. Gidin erkek gibi çalışın, çekinmeyin. Benim videolarımda genel olarak erkeklere yönelik gibi görünse de bayanları da ilgilendirir. Herkese bol şans.